Arkadaşlar merhaba. Gerçekten gene bir Erkan Engin e, fiyaskosu yaşanıyor. VAR hakemi. Rezillik ya. Sizi gerçekten Allah bildiği gibi yapsın. Hiçbir şey demiyorum. Karagümrük'e karşı bile hani Fener'i kollamak bu şekilde. FENER'İN kadrolu hakemi resmen bu adam. Hala nasıl bunun VAR'a verebiliyorsunuz? Gerçekten ağır konuşacağım. Zor tutuyorum kendimi. Rezillik diz boyu ya. Ya penaltı olmayan pozisyona penaltı veriyorsun kardeşim. Senin amacın ne kardeşim benim? Sen nasıl bir hakemsin ya? Sen nasıl bir hakemsin? Adama dokunmuyor orada. Kendini yere atıyor nene. Kalkıp penaltı veriyorsun ya. Ya rezillik ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Hiçbir şey demiyorum başka. Sırf Fener'i yarışta tutmak için şu rezillikleriniz örtbas edilmeyecek. Ben buradan her gün konuşacağım. Her gün kim bunları yapıyorsa tek tek ifşa edeceğim kardeşim. Durmayacağım. Tamam mı? Ee, bu şekilde siz ilerleyemeyeceksiniz. Fener'in buna ihtiyacı yok bak. Ben Fenerbahçe ile alakalı bir şey söylemiyorum. Yani sen Erkan Engin olarak geçen sene zaten iki senedir e, kadrolu hakemisin Fener'in. Nasıl bu rezilliktir kardeşim ya? Talisca yerden kalkmıyor lan. Yerden kalkmıyor adam ya. Her defasında kendini yere atıyor bu adam. Adama bir tane sarı kart vermiyorsun ya. Her pozisyonda bir insan kendini yere atar mı ya? Nasıl bir rezillik bu? Yemin ederim sonra Galatasaray laf yapıyorlar. Ayıptır ya. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın gerçekten. Rezillik diz boyu.